Yatırım yapılmalı? Arsa konusunda uzman yine isimle beraberiz. Abdullah DEMİRKIRAN ile beraberiz. Abdullah DEMİRKIRAN Silivri'de hizmet veriyor. Arsadan en çok parayı arsadan kazandığını söylüyor ve biz de bunun detaylarını öğrenmek için Abdullah Bey'in yanındayız. Evet Abdullah Bey, siz bize haftalardır arsadan para kazandım ve herkese arsa almaya davet ediyorum diyorsunuz.
Evet.
Neden bunu söylüyorsunuz?
Bu konuda çok iddialıyım. Çünkü ben Abdullah DEMİRKIRAN olarak, DEMİRKIRAN Arsa Ofisi olarak yirmi beş yıllık bir esnafım. yirmi beş yıllık firmayı, onu söyleyeyim. yirmi beş yıl içerisinde, yirmi beş içeris-, yıl içerisinde isterse altınla, isterse dolarla, isterse euroyla toprağı eşdeğer değerlendirin. iki yıl veya üç yıl içerisinde o aradaki farkı görürsünüz. Ben onun için her hafta ve her zaman için ben bu konuda çok iddialıyım. Altını çizerek söylüyorum. Çünkü neden? Bu topraklar beni hiçbir zaman için yanıltmadı. Ben geçen hafta röportajımda da söylemiştim. Bu topraklar sizleri de yanıltmayacak. Servetinize bire on katacak, bire yirmi ka-, katacak ve mal mülk sahibi olacaksınız. Çalışmakla, yatırım yapmadan mal mülk sahibi olamazsınız. Çünkü o ufacık paralarınız, küçücük paralarınız alıp da böyle topraklara yatırırsanız aradan iki yıl geçer, üç yıl geçer, beş yıl geçer. Oraya bir proje gelir, devlet tarafında bir hastane yapılır veya TOKİ gelir, yeriniz bire on, bire yirmi değer bulur ve siz de Türkiye'nin zenginlerinden biri olursunuz.
Sadece bunu toprakla yapabilirsiniz diyorsunuz.
Tabii ki toprak deyip gitmeyin. Bugün dünyanın toprağın imalatı var mı? Toprağın imalatı yok sevgili izleyiciler. İmalatı olmayan bir şey nedir? Her zaman için değerli ve kıymetli olur. Bunu iş adamlarımıza sesleniyorum. Bugün Türkiye'nin en büyük iş adamları nereden zengin oldu? Çalışarak mı? Para kazanarak mı? Hayır. Yatırımlarını toprağa yaptılar. O bel-, bölge gelişti ve iş adamlarımız ve o büyük şirketler büyüyüp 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 gittiler.
Peki burada da araya girmek istiyorum. Siz hep yatırımda e, kazanç elde edilecek bölgeleri seçiyorsunuz.
Evet.
Daha önce Kayaşehir, Kayaşehir bölgesindeyiz. Kaya, Kaya, şimdi şehir oldu.
Kayabaşı köyüydü. Kayaşehir bölgesi oldu.
Evet, Kayabaşı şu anda bulunmaz bir nimet orada şey.
İlahi ki.
Şimdi de Silivri'yi seçtiniz. Silivri bölgesini seçtiniz. Neden burayı seçtiniz?
Neden? Silivri İstanbul'un en büyük ilçelerinden biri. Silivri Türkiye'nin metropolü oldu. Çünkü neden? İstanbul sıkıştı. Artık Silivri patlayacak bir hale geldi. Çatalca bir taraftan, Büyükçekmece bir taraftan Silivri'yi sıkıştırdığı için Silivri patlamak üzere. Silivri'de bugün dönümü yirmi beş lira, otuz liraya sattığım arsalar iki sene sonra, bir sene sonra yetmiş seksen lira, yüz lira olacaktır.